Efendim, Özcan Deniz'in abisi Ercan Deniz'le arasında aylardır süren, hatta iki kardeşi hacizlik eden villa kavgası yılan hikayesine dönmüştü. Bu kez anne Kadriye Deniz son sözü söyledi. Beyaz Magazin programında konuşan Deniz, bir türlü anlaşamayan iki kardeşe ağlayarak çağrı yaptı. Barışın yoksa o villaları yakarım dedi. Çok geçmeden oğlu Ercan Deniz'den de açıklama geldi.
Özcan Deniz, Ercan Deniz, barış. Yoksa gelirim o villaları yakarım.
İki kardeşin kavgasında son sözü anne Kadriye Deniz söyledi. Ercan Deniz de kardeşine zeytin dalı uzattı.
Hepinizi seviyorum. Sevgilerinizin yeri ayrı.
Yok bir sitemim, hayatta her şey kısmet.
Yalvarıyorum Rabbime, iki yavrum yine bir araya gelsin.
Özcan Deniz sektöre girdi gireli abisi yanı başındaydı. Son yıllarda şirket içi yaşanan mal transferi, villa satışları ciddi bir vergi yükü çıkarınca Özcan Deniz abisini suçladı. Abisi de ona öfkeliydi.
Adam star ama kanunlar onu dinlemez.
Benim canımı da çok yaktılar.
Tehditler, uzaklaştırma kararları, iki kardeş arasında ipler iyice koptu.
Şimdi vergi müfettişi de onun peşinde.
Duygusal ilişkilerimi kestim.
Tüm bu tartışmaların gölgesinde anne Kadriye Deniz Beyaz TV'de yayınlanan Beyaz Magazin programına katıldı ve iki evladının arasındaki küslük son bulsun diye çağrı yaptı.
Özcan ikinizden birini kaybedemem. Özcan giden 3 villa olsun. Ben iki oğlumun barışmasını burada istiyorum. Haykırıyorum, barışacaklar.
Anne Deniz bitmeyen villa kavgasında gemileri yaktı.
Yemin ediyorum benzinle yakarım. Kendimi de oraya koyarım.
Ercan Deniz de bir gün sonra aynı programdan annesine yanıt verdi.
Anne, bizim Özcan'la bir sorunumuz yok. Hukuki olarak bizim çözümsüzdeyiz. Benim Özcan Bey benim canım kardeşimdir. Ya benim onunla kavga etmem, küs olmam mümkün değil.
Ama Ercan hep zaten anda
Diğer tarafta artık borçları ödemesi gerektiği bir kardeşim var.
Borçları baki dedi ama kardeşinin adı geçince duygusallaştı.
Ben ona söyledim. Özlüyorum. Kardeşim, biz beraber büyüdük yani. Neyse. Kapatalım o konuyu.
O kadar içten inanıyorum ki Özcan Bey'i çok özlediğinize.
Bir sitemim, hayatta her şey
Bir mola verebilir miyiz?
O gözyaşlarını gören annesi de yayına bağlandı.
3 yıldır bize ne oldu? Allah'ım çaresi sende olsun. Yalvarıyorum Rabbime. İki yavrum yine bir araya gelsin. İki oğlum yine bir araya gelsin. Zenginlik, şöhret istemiyorum.
Ercan Deniz'in son sözleri ise Özcan Deniz'le birlikte tüm kardeşlerineydi.
Gerçekten annem üzülüyor. Yani hukuki olarak sorunlarımız var. Kişisel olarak bir sorunlarımız yok. Ayrı ayrı içimde sevgilerinizin yeri ayrı.
Ünlü şarkıcıysa tüm bu yaşananlara yeni şarkısıyla yanıt verdi.
Aptalmışım, anlamamışım.